Peki şimdi e, bu tesisi yüzde seksen diyelim e, kapasiteyle işletmeye ne zaman alabileceksiniz?
Evet.
Ne zaman çalışmaya başlayacak?
E, biz bu hedefledik, bu sene itibariyle yüzde altmış kapasite çalıştıracağız. Gelecek sene itibariyle yüzde yetmiş kapasite ve iki bin dokuz, iki bin on yılında da yüzde seksen kapasiteye ulaşmış olacağız. Ve e, tabii bunlar mütevazi yaklaşımlar. Belki birkaç ay içerisinde daha hızlı bir şeyler olacak ve yeni biz tesisler buraya ilave edeceğiz. Çünkü petrokimya ürünlerini biz gübre tarafında üretmek istiyoruz. Bazı amonyak fazlası var, fosforik asit fazlası var, kükürt fazlası var. Bunları gübrelere tahvil etmek açısından çeşitli yeni yatırımlar yapacağız süreç içerisinde.
Peki bu bir taraftan da bir pazar meselesini getirecek e, karşınıza.
Evet.
Yani böyle bir kapasiteyi hangi pazarlarda, herhalde sadece iç pazarı düşünmüyorsunuz.
Evet. Tabii.
Muhakkak ki e, bunu Türk e, çiftçisi açısından bir avantajı olacaktır. Öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
E, peki.
Bir kere münhasıran bizim böyle bir tesise sahip olmamız açısından faydası olacak. Dünyadaki gübre ticareti, traderlar Türkiye fiyat e, e, deklar ederken bunu dikkate almak zorunda olacaklar.
Hı hı.
Birinci realite bu. İkinci realite tedarik kaynakları açısından bir problem olmamış olacak. Bunun getirdiği bir rahatlık olacak. Artı buradaki üretilen, örneğin üre konusunda bilgi vermekte fayda var. yedi yüz bin ton kapasitesi var bunun.
Hı hı.
Türkiye'deki toplam yıllık tüketim bir milyon, bir milyon yüz bin ton civarında. Yani buranın yüzde yetmişini kapsayacak şekilde bir üretim kabiliyeti var.
Tek başına halledebilecek.
Ama biz orada bir uluslararası bir firmayız. İran pazarına da satış gerçekleştireceğiz. Türkiye pazarına da gerçek, satış gerçekleştireceğiz. Dünya pazarına da satış gerçekleştireceğiz. Bunu ne karar verecek? Piyasa şartları karar verecek.
Peki nereleri koydunuz hedefinize? Herhalde önce yine e, Türkiye'nin yakın komşuları, hani bu bölge, bu coğrafya vardır herhalde pazarın.
Şimdi liman sahibi olduğunuz için öyle bir sınır koymanıza gerek yok.
Bu arada Razi'nin kendi limanı da var değil mi?
Tabii.
Onu söylemeyi unuttuk.
Onu doğru. Büyük bir limanı var. Üç tane yanaşma iskelesi var hatta. Çeşitli kırk bin tonluk gemiler yanaşabilecek kabiliyeti var. Büyük bir limana sahip. E, tabii limana sahip olduğunuz zaman, bir portunuz olduğu zaman dünya pazarınız oluyor. Öyle bir sınırlama yok.
Hı hı.
Ve İran'da da gübre sektörü tamamen liberalleşti. Ve İran'a satma mecburiyetimiz veya satmamak kısıtımız diye bir şey yok. E, uluslararası piyasa fiyatlarında İran fiyatı uygun olacaksa İran'a satacağız. Dünya piyasaları uygun olacaksa dünya piyasasına satacağız. Ama bu Türk çiftçisine hem doğrudan hem dolaylı kesinlikle yansıyacak.
Peki bir şey soracağım. Çok samimi yanıtınızı hakikaten çok merak ediyorum.
Buyurun.
İran'da iş yapmak nasıl bir şey? Yani İran Türkiye açısından bakıldığı zaman son özellikle İslam devriminden bu yana ciddi böyle bir kırmızı çizgiyle ayrılmış durumdaydı. Şu gün ne durumda? Nasıl iş yapıyorsunuz siz orada?
Şimdi şöyle bir bizim bir avantajımız var. Bu ana kadar Türkiye iş adamlarıyla İran iş adamları arasında bazı problemli ilişkiler olmuş.
Evet.
Bunun getirdiği psikolojik baskı var İran tarafında. Dolayısıyla tüm kapılarını, tüm gönüllerini açmış durumdalar. Ve bizim bugüne kadar hiçbir problem görmedik. Bugüne kadar Türk tarafının bu işi alması konusunda Cumhurbaşkanından e, oradaki memura kadar tüm bize yardımcı oldular. Henüz biz bir problem görmedik açıkçası.
Hı hı hı.
Bundan sonra da görmeyi arzu etmiyoruz, düşünmüyoruz. Tabii bunun da hukuksal tedbirlerini hem sigorta bazında hem sözleşmeleri bazında almış bu durumdayız. Artı o tesisin varlığı İran'a bir ihracat yapacak bir fırsatı var. Yurt dışından para getirecek bir kaynak geliştirecek bir fırsatı var. Ve doğalgazının daha reel fiyatlarla satılacak bir fırsatı var.
Hı.
Dolayısıyla İranlıların bu konuda bir problem çıkaracaklarını, çıkarmak isteyeceklerini zaten zannetmiyorum. Çok entelektüel insanlar, çok dünyayı tanıyan insanlar esas itibariyle. Biraz daha tanıdıkça tabii biz gittikçe geldikçe görüyoruz, konuşuyoruz. Dolayısıyla uluslararası bir entegrasyona bizim vasıtamızla bu konuda da girmiş olacaklar.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Hani benim de burada çok İranlı arkadaşım var. Hep şeyi söylüyorlar. Yani sokağa çıktığınızda Türkiye'den farklı değil. O yüzden hani hiç bizi farklı düşünmeyin diyorlar. Siz aynı şeyi yaşadınız mı?
Doğru söylüyor. Benzer kültürlerimiz var. Komşuyuz. E, aynı kültürel e, coğrafyadayız. E, kesinlikle Türkiye konusunda bir olumsuzluk yok. E, biraz önce e, sohbet ettiğimiz gibi televizyonlar, yayınlar, işte taksiye biniyorsunuz, Türkçe şarkı e, dinliyorsunuz. Size Türkçe mukabele ediyorlar. Böyle bir şeyler var. Bir hoşluk var. O manada problem yok.
Evet. Şimdi bunlar güzel konulardı da şimdi biraz netameli konulara geleceğiz.
Buyurun.
Türk tarımının son durumu. Enflasyon rakamlarında da gördük.
Evet.
Yani yaz ayından bu yana kuraklık, rekolte düşüşleri yüzde yirmilere varan Türkiye'nin buğday ithalat ihtiyacı. Siz baktığınızda şu gün itibariyle Türkiye tarımını yakından tanıyan insanlardan birisiniz. Bir fotoğraf çekmeniz gerekirse o kareye neleri sığdırıyorsunuz efendim?
Tabii Türk tarımında geçen sene itibariyle bir kuraklık problemi oluştu biliyorsunuz. İç Anadolu bölgemiz özellikle çok büyük etkilendi. Rekolte az bir düşme oldu. Ama Türk tarımında toplamda iyiye giden bir trend var. Bu lokal problemler olmasına rağmen Avrupa Birliği entegrasyonu çerçevesinde e, Türk çiftçisi artık dünya çiftçisiyle rekabet edebilecek bilgi birikimine, e, kültüre sahip olmaya başladı. Bunu da hükümetler de yönlendiriyor. Çeşitli yasalar, masalar çıktı. Ama geçişte sıkıntılar var. Küçük çiftçilerde problemler oluyor. Ama işletme büyüklüğünde, ekonomik, ölçek ekonomisine yaklaşım tarzıyla yaklaşan çiftçilerde herhangi bir problem olmayacak. Tabii gübre konusunda söylersen, gübrede maalesef çok fiyat artışları oldu dünyada. yüzde elliden yüzde iki yüze kadar değişik range'lerde bir fiyat artışı söz konusu oldu. Ama buna paralel olarak dünyada ürünlerin de değeri arttı. Türkiye'de de arttı. Bunun artış sebebi de arz talep dengesinden kaynaklanan bir artış. Dünyada biliyorsunuz ürünler para edince, çiftçiler para kazanınca e, talep arttı gübreye doğru. Niye? Enerji kaynağı olarak da artık tarım ürünleri kullanılıyor biliyorsunuz.
Hı hı. Biyodizelde özellikle.
Biyodizelde özellikle. Dolayısıyla arz talep dengesizliğinden kaynaklanan bir fiyat artışı söz konusu oldu. Bu normalleştiği zaman fiyatlar normalleşecek. Tabii Türk çiftçisi dünya çiftçisinden daha etkilendi buradan. Dolar Türk paritesi açısından.
Hı hı.
Artı Türkiye'deki bu sektördeki oyuncularımız daha makul fiyatlandırma yapıyorlar. Dolayısıyla Türk çiftçisi dünya çiftçisinden daha az etkilenmiş oldu.
Hı.
Ama burada yapılacak iş Bizim ürünlerimizi iyi planlamak lazım. Kalitemizi artırıcı yaklaşımlar sergilemek lazım. Ve dünya pazarlarında pazar, reel fiyatlarla pazarlanabilir hale gelmek lazım. Bu bir doğru. İkinci doğru, tüm dünyada biliyorsun çift, çiftçiler tarım, sübvanse destek yapılır. Türkiye'de de yapılıyor.
Hı hı.
Bunun daha artırılması, daha planlanır, daha reel kişilere verilir.
Ha işte zaten sorun orada yani
Ee, ki biliyorsunuz hükümet yakında bir işte e, sistemi değiştiriyoruz dedi.
teşvik
Çok makul, mantıklı bir yaklaşım. Her toprak sahibine teşvik yapılıyordu. Hiç ekse de ekmese de veya kim ekiyor ekmiyor biraz e, Dünya Bankası'nın yönlendirmesi çerçevesinde öyle oluyordu.
takip ediliyordu.
Şu anda bütün her şey normalleşiyor. Ama bu normalleşme sürecinde şunu altına çizmek lazım. Bu arada acı çekenler, sıkı, sıkıntı çekenler var. Niye? Geleneksel geçmiş alışkanlıklarını takip etmek, devam etmek isteyenler buradan sıkıntı çekiyor.
Hmm.
Bu çok önemli. Çünkü köylü ve çiftçi kavramında problem vardı Türkiye'de. Her köylü çiftçi gözüküyordu. Her çiftçi de köylü zannediyor. Bir çiftçilik bir meslek. Sizin mesleğiniz gibi meslek, saygıdeğer bir meslek.
Tabii tabii.
Dolayısıyla artık en eski mesleği, dolayısıyla meslek olarak algılandığı, algılanıyor artık.
Dünyanın en eski mesleği bir de yani. Evet.
Artık insanlar, köyler topraklarını analiz ettiriyorlar. Analizlerin neticesinde gübre kullanma ihtiyacı hissediyorlar. Dolayısıyla olaya bilimsel yaklaşıldığı zaman, ölçek ekonomisi mantığıyla yaklaşıldığı zaman ve dünya tarım ekonomisini takip eder bir mantaliteyle yaklaşıldığı zaman bu problemleri hep birlikte el birliği aşacağız.
Evet. İnşallah.
Ama tabii tarım tamamen tabii şartlara, hava, su gibi şeylere de açık olduğu zaman böyle bir etkileri de var.
Peki. Efendim çok teşekkürler. Yayınımıza katıldınız, bizi kırmadınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun tekrar.
Bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum ben de.
Tüm Türkiye'ye hayırlı olsun.
Allah mahcup etmesin.
Ee, amin. Ee, inşallah iyi haberlerinizi aktarmaya devam edeceğiz bu ekranlardan. Sevgili seyirciler, Gübretaş Genel Müdürü Sayın Mehmet Koca konuğumuzdu.
Çok teşekkür ederim.
Ee, İran'ın Razi Petrochemical şirketini satın aldı. Onu da hatırlatalım ve onu konuştuk. Türk tarım sektörünü konuştuk. Kısa bir ara verelim. Aranın ardından yeniden karşınızda olacağız.